Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Bu arada fincanı açar açmaz dışarıya sıçradı. Hayatınızı değiştirecek müjdeli haberler gözüküyor. İki tane özellikle. Yay ve yükselen yaylar için iki tane müjdeli haberlerle başladık. Evet, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bunu hatırlatalım. Ondan sonra da akma işlemi bitince de fincanımıza başlayalım. Şimdi ben tabağın bu şekildeki görünüşüyle başlayacağım. Burada kalben çok istediğiniz bir bebekle ilgili gelişme var. O bu aralar hamilelikle ilgili haber alabilirsiniz. Kısmetli bir çocuk olacak ve kız çocuğu gözüküyor bana nedense. Ee, hayatınıza güneş gibi doğacak ve müjdeli haberleri anne rahmine düşer düşmez de arkası arkasına getirecek. Oh, bayağı yoğun bir Mart ayı. beş rakamı ve üç rakamı ile ilgili aydınlık, temiz haberleriniz var. Kafanızda iki konu hakkında soru işareti var arkadaşlar. Bu soru işaretleri birisi bir kişiyle ilgili ve bu sıkıntıda gözüküyor. Bu soru işaretinin cevabını alacaksınız ama aldığınız cevaptan hoşlanmayacaksınız. İkinci konu maddi anlamda bazı şeylerle ilgili. Bununla ilgili aydınlık, temiz haberleriniz var. Güzel haberleriniz var. Geçmişten S harfli bir kişiyle bir görüşmeniz var. Bu kişiyle görüştüğünüzde bazı şeylerin daha aydınlık olacağı, yani bu görüşmenin size fayda sağlayacağı anlamına geliyor. Bir hastanın iyileşmesi var. Buna çok sevineceksiniz. Uzun zamandır bir yatan bir hastanın iyileştiği haberini alacaksınız. Evinizin içerisinde bir kayıp eşyanızın tekrar bulunması var. Kaybettiğiniz bir eşyanızın tekrar bulunuşu var. Aslında evin içindeymiş, çıkmamış ama siz bulamamışsınız. Uzun süre aramışsınız. Aydınlığa çıkacak bir konu var. İlişki anlamında yaşadığınız bir sıkıntıdan aydınlığa çıkacaksınız ikili ilişkilerinizde. İster evli olun ister bekar olun, bu ilişkide bazı sorunlar yaşayan kişiler için aydınlığa çıkış anlamına geliyor. üç rakamı ve T harfi ile ilgili bir e, kısa vadeli bir sorun yaşanmış ve bu sorunu çözmek için dışarıdan iki kişiden destek alacaksınız. Bu desteklerin bir tanesi size kar getirecek. Onun dışında Kalabalık, etrafınız çok kalabalık. Bu dönem kalabalıklara gireceksiniz. İster mesleğiniz icabı, ister başka bir sebepten dolayı küçük kalabalıklar içerisinde olacaksınız. Kendinizi korumakta biraz zorlanabilirsiniz. Bu süreçte maddi ve manevi anlamda söyleyeceğim bunu. Ee, o yüzden bağışıklık sisteminiz konusunda dikkatli olsanız iyi olacak. Çok sık insanlarla temas halinde olacaksınız. Görüşmeleriniz var. Bu süreç evet bazı şeyler için yoluna girmesi için gerekiyor ama sizin de kendinizi sağlık açısından korumanız gereken bir dönemi işaret ediyor. Yorgun düşüyorsunuz. Uykularınızda sıkıntılar var. Bazı zamanlar hiç yani uyusanız da uyumamış gibi his, yorgun kalkıyorsunuz. Bağışıklık sisteminizde alarm veren bazı durumlar var. Kan değerlerinize baktırmanız faydalı olabilir arkadaşlar. M harfli bir kişiyle bir konuşmanız var. Bu konuşmadan bir sorununuzun çözülmesi var ama bu sorun çözülürken sadece sizin değil karşı tarafın da sanki bir ortak bir payda var ve ortak bir kazanca imza atacaksınız. Geçmişten gelen bir sıkıntıyı günümüze taşımışsınız ve bu sıkıntının hallolabilmesi için bir yüzleşmeniz gerekiyor. Bu konuda I harfli bir kişiyle bir konuşma ve aydınlığa çıkışınız var. Ama e, bu sorun şöyle bir şey söyleyeyim, aile faktörlerini de içeriyor. O yüzden de e, çok hassas incelemeniz gereken, üzerinde durmanız gereken bir konuyu da işaret ediyor. Yani çok fazlasıyla duyulmadan halletmeniz gerekiyor. Eğer bir kişiden duyulduğu takdirde çok fazlasıyla başınız ağrıyacak. Dedikoduların arkası şeyi kesilmeyecek ve iyi niyetli değiller dedikoducular. Çevrenizde e, çok fazla sevmeyeniniz olacak bu dönemde. Ayağınıza çelme takmaya çalışan, işinizde ket vurmaya çalışan, hayatınızdaki kişiyle aranızı bozmaya çalışan bir sürece giriyorsunuz. Sanki bir şeyler arkası arkasına gelip sizin e, hayatınızın yolundan çıkmasına çalışacak. Ama siz buna müsaade etmeyecek olarak gözüküyorsunuz ve ailenizin içerisinde birkaç kişiden yardım göreceksiniz. Müjdeli iki tane haberiniz var. Bebek beklentisi bu dönemde evliliğinizle ilgili güzel başlangıçlara sebep olabilir. Eğer bekar bir yay burcuysanız da bu dönemde geçmişten gelen aranızın bozulduğu veya nişandan sözden döndüğünüz bir kişiyle tekrardan evlilik kararı alabilirsiniz arkadaşlar. Bu hayırlı mı olacak? Şöyle bir şey söyleyeyim. Geçmişteki hatanızı da söyleyeyim burada.
Başkalarının lafına çok fazla bakmışsınız. Aynı hatayı tekrarlarsanız yine bozulacak bu. Önemli olan sizin ikinizin kafasının birleşip birleşmeyeceğini, yani mantıksa, mantık çerçevesinde de birbirinize uyup, uyup uymadığınızı kontrol etmeniz. Duygusal anlamda zaten bir şeyler hissediyorsunuz. O yüzden tekrar bir dönüşü var ama bunun mantık hayatınızın, yaşam şeklinizin de buna uyup uymadığını kontrol etmeniz. Karşıdaki kişi sizin için doğru kişi. Ee, ama şurada bir hata var. O yüzden bana sorun olarak teşkil ediyor. Tekrardan aynı şekilde aynı yerde başkalarının lafına bakarak, hani nasıl söyleyeyim, tam düğün günü gelmiştir, işte onun ailesi şunu istiyordur, senin ailen bunu istiyordur. Her ikiniz de bir, birilerinin gönlü olsun diye değil, kendinizin ne istediğine bakarak davrandığınız takdirde bu ilişkinizin yürüme şansı daha yüksek. Ama e, üçüncü şahıslara girdiğiniz zaman bu ilişki yine aynı yerde hatayı verecek ve siz tekrardan ayrılmak durumunda kalabilirsiniz bu kişiyle. Bu dönemde evlilik adına çok önemli adımlar atmanız var. Evliliğinizle ilgili e, eşinize olan düşkünlüğünüz ya da ilişki yaşadığınız olan kişiye sevginizi gösterme şekliniz daha çok artacak. Bu da ilişkinizde e, daha çok bağlanma, daha iyiye yöneliş olarak gözüküyor. Bayraklı bir yerde bir mahkemeniz var sanırım. Bu mahkeme uzun süredir sürmüş, sizi sıkıntıya sokmuş. Bu sıkıntıdan aydınlığa çıkmanız var. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Burada bir e, geçmişten gelen sorunun çözülmesi de var. Bu süreç sizi bayağı bir zorlamış. Bu sürecin sonuna gelmişsiniz. Bu konuyla ilgili de resmi yerden bir temiz kağıdınız var. Sorularınızın cevaplarını alacağınız dönem, kafanızdaki soru işaretlerinin cevaplarını alacağınız bir dönem. Bol kısmetli olacağınız bir dönem. Eğer iş konusunda sıkıntı yaşayan bir yay burcuysanız bu dönemde çift kısmetlisiniz desem yeri, hangisine gideceğinizi siz tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Hatta yurt dışından bağlantılı olarak da işler konusunda açıklık var. Yurt dışına da başvuru yapmanızda fayda var. Yay burçları Şubat ayında bayağı zorlanmıştı.
Şubat ayındaki sıkıntılara burada Mart ayında biraz daha ferahlamış gözüküyor bende. Büyük de bir kısmetin gelişiyle zaten evinin çatısının içerisinde bir rahatlama görecek yay burçları. Dışarıdaki konuşmaları çok fazla kulak vermemesi gerekiyor bu süreçte. Kendi bildiğinizi okuyacağım, okumanız gereken bir dönem, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ee, doğru da yanlış da sizindir, her zaman için böyledir. Ama e, başkalarının <laughs> yönlendirmeleriyle onların söylediklerini yaptığınızda da yanlışlar yine sizindir. O zaman bir şey değişmiyor. O yüzden kendi bildiğiniz doğruda devam etmek daha mantıklı gelebilir. Aile içerisinde üç kişinin baskısını hissedebilirsiniz ama iyi anlamda gözüküyor. Buradan bir e, fayda sağlamanız mümkün. Büyük bir para girişiniz var. Aynı zamanda da bir yatırım. İleriye dönük bir yatırım gözüküyor arkadaşlar burada. Bunu yaparken de e, şöyle bir şey. Maddi değeri olan bir şeylere yatırım yapmak. Binadır, arsadır, evdir, araçtır. Bu tür şeylere yatırım yapmak anlamında gözüken bir mülk edinmeniz var. Bunu geleceğe dönük bir yatırım sağlığı olarak yapacaksınız. Bazı konularda kestirip atmanız gereken bir şeyler var ama siz bunu kestirmekte zorlanıyorsunuz. Biraz e, vicdanen sıkıntıda, e, bu konuda vicdanlarınıza çok fazla oyun oynayanlar var. Onları dinlememenizde fayda var. Siz kendi menfaatiniz için daha doğrusunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, burada ev üstünde ev gözüküyor tam ortada. Kaplumbağanın üzerinde bir kaplumbağa daha var. Evinize girecek bir eşya girişi var ve bu neredeyse bir ev eşyası kadar. Ya mobilyalarınızı değiştirmek isteyeceksiniz ya da bir değişikliğe gideceksiniz toplu birlik. Ya da bu konuyla ilgili evinizin içerisinde bir yatırımla alakalı ikinci bir ev çıkacak şekilde ya da şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer evinizden bir evlenecek kişi veya çeyiz falan şey yapmayı düşünüyorsanız bir ev eşyası kadar evin içinde çeyizlik eşya bulundurabilirsiniz. Böyle bir süreciniz var. Bunu da birisine fayda olarak mı yoksa geleceğe yatırım olarak mı yapacağınız kararsız kalmışsınız. Bunu başka bir yatırıma da çevirebilirsiniz. Ziynet eşyasına da çevirebilirsiniz. Burada kararsız kaldığınız bir dönem ama Mart'ın sonuna doğru bu konuda kararlarınızı netleştireceksiniz.
Vakitsiz olacak bir işiniz var. Devlet kurumuyla alakalı zamansız bir sıkıntı yaşayacaksınız ama kısa sürede halledeceksiniz bunu. Dışarıdan iki tane yolculuktan gelen kişi var. Bu kişilerle birer konuşmanız var. Küçük bir topluluğa girişiniz var. Hanenizin içerisine girecek iki parça eşya var. Bir konuda dileklerinizin kabul olacağı bir kişiyle de yüzleşmeniz var burada. Bu kişiyle yüzleşip konuşmanızdan bir menfaat sağlamanız var. Geçmişe dönük iki kişiyle konuşmanız var. Burada da e, yine bir dedikodu var ama bu, bu sefer sizi çok fazla etkilemeyecek. Onun yerine kendi önünüze bakıp yeni bir yol, yeni bir kulvar açacaksınız kendinize. İki tane müjdeli haberiniz var ve e, bu Mart ayında istediğiniz, çok istediğiniz bir şeyin kavuşması var size. Evet, yay ve yükselen yaylar için Mart ayında olabilecekleri gördük hep birlikte. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.